Hepinize tekrardan merhaba güzel insanlar. Kanala hoş geldiniz. Ee, bugün yine sizlerle beraber Dragon Storm Fantasy oyununda ufak tefek böyle işimize yarayacak, ee, ufak tefek ama ilerleyen zamanlarda büyük etkiler yaratacak ufak şeyler hakkında böyle konuşacağız arkadaşlar. Ee, ilk önce loncamızda bir e, şu arkadaşımız var, Fero. Ee, Fero arkadaşımız için e, bu videoyu çekiyoruz. Anlatmamızı istediği ufak tefek yerler vardı. Onları elimizden geldiği kadar aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce e, oyunla alakalı olarak e, öğrenmek istediğiniz, anlamadığınız, ben burada takılıyorum dediğiniz yerler varsa bunları detaylı bir şekilde araştırıp e, anlaşılır bir şekilde ince ince detaylarına göre e, size anlatabilirim arkadaşlar. Bunun için bana yorumlar kısmından e, ben şurayı anlamadım, buraya bana anlatır mısın demeniz yeterli arkadaşlar. Bu konu hakkında detaylı bir video sizler için çekerim arkadaşlar. E, şimdi geçelim arkadaşlar. E, şuradan arkadaşımızın anlamadığı ilk yer e, Lonca'da bildiğiniz üzere teknoloji var arkadaşlar. E, burayı çok karışık bulduğunu söylüyor. E, anlamadığını söylüyor. E, nasıl vermesi gerektiği gerektiğini sordu. Şimdi öncelikle arkadaşımızın e, hesabı büyücüydü galiba. Bir bakalım tekrardan. Emin olalım. Büyücüye göre konuşalım biraz. Oyuncuyu görüntüle. Evet, arkadaşımız büyücü. Ne oluyor? Fight mı var yine burada? Evet, fight çıkmış. Neyse, bunlar savaşsınlar. Biz videomuza devam edelim. Ee, şuradan teknolojiye geliyoruz. Şimdi arkadaşlar isabet ee, genellikle hani e, hasar yükselttiği için ve isabet e, yanlış hatırlamıyorsam karşı tarafın savunmasını es geçen, savunmasını yok sayan bir özellik olması lazımdı. E, genellikle hani bunu okçular tercih ediyor. E, şöyle yapalım hatta, isabet kaç, temas, savunma. Şuradan bakalım bunlar ne işe yarıyormuş.
Ee, isabet. Düşmana vuruş şansı etkileme niteliği. Nitelik ne kadar yüksek olursa vuruş şansı o kadar da yüksek olur. Dediğim gibi aynen zırhını yok sayıyor veya işte hasarınızı yükseltiyor gibi bir şey. Bu bütün karakterlere olur arkadaşlar. Ee, yükseltebilirsiniz yani isabeti yükseltebilirsiniz arkadaşlar oradan. Özellikle e, okçu arkadaşlar, yani isabete ağırlık verin arkadaşlar. Ee, kaç vardı bir de değil mi? Evet. Kaçınma şansını etkilemek için nitelik nitelik ne, nitelik ne kadar yüksek olursa kaçınma şansı o kadar yüksek olur. Bunları biliyoruz zaten. Bu tarz öldük. Bu tarz temel özellikleri e, buradan mesela girdiniz teknolojiye, baktınız, bunlar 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 bunlar, özellikle şu nefezeyi e, anlamıyorlar. Ateş atak, su atak, işte e, onlardan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla ateş atak savaşçı içindi, su atak e, su ve rüzgar büyücü içindi, toprak ve ateş savaşçı içindi. E, rüzgar galiba, rüzgar da evet, rüzgar okçu içindi. Su okçu da yok. Su ve rüzgar büyücü de vardı. Evet. Ee, karakterlerin şeyi bu şekilde. Bak burada da görünüyor mesela ateş, e, savaşçı, e, rüzgar okçu, su ve rüzgar büyücü diye biliyorum arkadaşlar ama su da olabilir büyücü. Temel özellikleri var. Hani bunu e, karakteri verirken ben mesela şu anda savaşçı olduğum için e, ateş saldırısını e, buradan ilk önce ateş saldırısını yükseltirsem, ateş atağı yükseltirsem ve toprak atağı yükseltirsem e, benim ataklarım e, ateşle alakalı olan skill'lerim daha fazla vurmaya başlar. Su büyücüler için e, Fero kardeşimiz mesela suya verse atağını, e, onun da skill'leri bir nebze artar. E, onun dışında arkadaşlar ya aslında şöyle yapabiliriz bak, oyun başında e, belli bir seviyeye gelene kadar isabet, temel atak, temel nefeze, karakterinize göre ateş, su, rüzgar veya toprak, bunları yükseltin arkadaşlar bak budur. İsabet, temel atak, temel nefeze, savaşçıysanız ateş, büyücüyseniz su, okçuysanız rüzgar arkadaşlar.
E, bu bir, iki, üç, dört. Bu dört şeyi ilk önden yükseltirseniz atağınız artar. Atağınızın artması demek sizin bossları daha hızlı kesebilmeniz demek. Zindanları daha hızlı geçebilmeniz demek. Yani oyununuz akıcı olur. E, oyun başlarında ilk, ilk bir ay veya ilk iki hafta veya ilk üç hafta bunlara ağırlık verin arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, üç yüz elli levele kadar bunlara ağırlık verin. üç yüz elli levelden sonra dağıtmaya başlayın. Efendim temel C P, sağlık puanınızı yükseltin, savunmanızı yükseltin, kaçınızı yükseltin. Bu şekilde burayı böyle idare edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, umarım anlamışsınızdır. Umarım ben de anlatabilmişimdir. Ee, onun dışında burada e, bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Bu kadar. Burayı kapatıyoruz şimdi. Fero kardeşim teşekkür ederim ama ben kılıç ustası değilim, savaşçıyım. <laughs> Ee, daha sonra oymalar kısmı arkadaşlar. Oymalar arkadaşımız anlamamış. Bu arada oymalarım güzel ilerliyor arkadaşlar. Şu anda dört tane sarı oymam oldu. Ee, sadece iki tane mavi oymam kaldı. Onlar da bir türlü çıkartamadım gitti. Nasip de varsa onlar da çıkar. Şu şekilde bir şunu, pardon ki ya ben ne yaptım öyle? Hı, iptal, yükselt. yirmi beş, yirmi beş, yirmi üç, yirmi beş. Ben bunları eşit götürmeyi tercih ediyorum. Şimdi anlatacağım zaten. Şimdi arkadaşlar burası oymalar. Nedir bu oymalar? Bu oymalar ejderha oymaları arkadaşlar. Milattan önce e, bin üç yüzlü yıllarda ejderhalar bunları e, sentezlemiş ve icat etmiş arkadaşlar. <laughs> Şaka bir yana. Şimdi arkadaşlar bu e, oymalarda şu an için çekirdeği oluşturamıyoruz. Çekirdeği oluşturabilmemiz için hala kaç kalmış? beş yüz seksen beş, altı yüz seksen beş, yedi yüz seksen beş, yaklaşık iki yüz on beş veya iki yüz yirmi beş kalmış. iki yüz yirmi beş tane şu parçadan daha topladığım zaman bir tane ejderha oyması buradan sentezleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar e, zaten oyun başında şu anda pek çeşitlilik olmadığı için bunu e, o kule adını unuttum kulenin. Ne kulesiydi? Ne kulesiydi o? Bir dakika. Hı, yo bu da değil.
Kutsal Ejderha Kulesi. Evet. Arkadaşlar bu kulede ne kadar çok yüksek kata çıkarsak o kadar fazla e, çeşit açılıyor. Mesela otuz altıncı seviyeyi tamamla, yeni ejderha oymalarının kilidini aç diyor arkadaşlar. Neymiş bu, ne veriyormuş bize? Ekipman temel atak veriyormuş arkadaşlar. Bunun gibi e, ödül ön izlemesi yapalım. Bunun gibi bu şekilde katları geçtikçe, ama göstermiyor şu anda, bunları da bakayım. Yok, göstermiyor. Katlar geçtikçe arkadaşlar bunun gibi şeyler açılıyor burada. Mesela otuz, biz şu anda kaçıncı kattayız? otuz beşinci kattayız. otuz altıyı temizlediğimiz zaman bu açılacak. Onun için şimdi en başta kullanmanız gereken şeyler temel arkadaşlar. Atak. Kafadan bir tane atağınız olacak. C P'niz olacak. Z N'niz olacak arkadaşlar. Savunmanız olacak. Kriti de takacaksınız. Ondan sonra vuruş isabetinizi arttıracak ve sağlamlık, dayanıklılık arkadaşlar. Bu dayanıklılığı e, savaşçı herosu olmayan, yani savaşçı karakter kullanmayan arkadaşlar e, sağlamlık takmak zorunda değiller bence. Dayanıklılık çünkü savaşçı için e, birebirdir arkadaşlar. Savunma herkes için şarttır. Takabilirsiniz. Ama bunu ilk değiştireceğiniz şeylerden birisi bu olsun arkadaşlar. Bunu değiştirin. E, savaşçı dışındaki arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar şimdi oymalarda e, elinize şu anda geçeni takın. Nasıl elinize geçeni takın? Şu anda zaten çeşitlilik az olduğu için temel şeyler bunlar. Bunlar takın arkadaşlar. Bunları e, zaten biliyorsunuz. Buradan mesela ben birer tane kalacak şekilde şöyle parçalıyorum arkadaşlar. Buraya gelen e, eşyaları parçaladığınız zaman bunlara bu şekilde artı basabiliyorsunuz. Yani e, levellerini yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu güçlendir kısmı da henüz açılmadı. Bunu da açıldığı zaman sizlere aktarsam daha mı uygun olur acaba? Evet, daha uygun olur. Bunu daha sonraki videolarda sizlere detaylı anlatırım. Şu anda bu şekilde arkadaşlar levellerini eşit bir şekilde ilerletiyorum. İşte önden şunu kırk yapayım, şunu işte yirmide kalsın diye düşünmüyorum. Ben hepsini eşit götürüyorum arkadaşlar. Bundan da memnunum yani, bir sorunum yok şu an için. Hatta şöyle e, genel bakış diyor. Evet, benim kilidi açılan, bunlar da açılmış. Oyma bonuslar şu anda C P'den yüz K C P veriyor. beş K atak veriyor. Bu şekilde arkadaşlar buradan açılan şeylerin, taktığınız özelliklerin bonuslarına buradan bakabiliyorsunuz.
Bunlar kilidi açılan, açılan, açılan. Evet, bakın buradan görebiliyoruz katların şeylerini. Bu muhafız da mesela bende açılmış. Ekipman temel savunma. Bak mesela ben savaşçıyım. Ee, yarın bir gün bundan bir tane hazırlarım. Üstüme takmasam bile çantamda durur. Herhangi bir e, saldırıya, P V P'ye bir yere gittiğim zaman ben bunu takarım arkadaşlar ki adamlar beni öldüremesinler. Temel savunma artı yüzde yirmi üç veriyor. Çok iyi. Onun dışında bunu göstermiştim. Ekipman temel atak veriyor. Bu ne veriyor? Ekipman temel C P. Bak bunlar ben hep savunma için kendime yapmayı düşünüyorum birer tane. Z N artı yirmi atak arkadaşlar bu. kırk dördüncü katta açılıyormuş. Bunlar e, çekirdek oymaları. Bunlar sonra anlatacağız. Bu şekilde arkadaşlar e, artık bundan sonrası bu şekilde çift özellikli e, olarak açılıyor, devam ediyor. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda diğer videolarımızda bunları detaylı bir şekilde anlatacağız arkadaşlar. Ve e, lonca becerilerini anlattık. Oymaları anlattık. Şimdi ben bu set için konuşmuştum arkadaşlar. Bakın bu sol taraf, sol taraf şu, şu arkadaşlar kafalık, zırh, eldiven, pantolon, ayakkabı. Bunlar sol taraf, bunlar savunma tarafı arkadaşlar. Bakın bu savunma tarafı. Sol taraf savunma tarafı. Savunma tarafını sıradan set yaptıktan sonra sağ tarafı sıradan set yapıyoruz. Ama çoğu arkadaş sadece silah ve omuzluk olarak anlıyor bunu. Sadece silah ve omuzluk değil arkadaşlar. Bu takılar da sentezlenebiliyor ve sıradan set yapılabiliyor arkadaşlar. O yüzden sol tarafı veya işte tercihe bağlı. İlk önce sağdan da başlayabilirsiniz. Soldan da başlayabilirsiniz. Ee, ama beş tanesini de yapmadan diğerine geçmeyin. Neden? İki parça yaptığınız zaman savunma, atanak, atak ve yetenek hasar veriyor arkadaşlar. Burada görebiliyorsunuz set bonuslarını. Dört parça yaptığınız zaman atak, nefeze ve hasar azaltma veriyor arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz. Beşinci parçayı yaptığınız zaman C P yüz elli üç K vermiş. Savunma bonusu artı yüzde beş nokta elli sekiz vermiş. Hasar bonusu artı yüzde iki nokta yetmiş dokuz vermiş arkadaşlar. Seti beşte beş yapın abi. beşte beş yapın seti. beşte beşin aşağısına e, şey yapmayın. Yani dörtte bırakıp geçmeyin. beşi tamamla. Ondan sonra karşı tarafa saldırı kısmına geç abi. Burada yine aynı şekilde.
Giriyoruz abi lanetli topraklara. Slotları kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz. üç tur giriyoruz günlük. Slotları kesip çıkıyoruz. Oradan gelen parçaları buradan set kısmından geliyoruz. Buradan oluştur diyoruz. Sentezle diyoruz. Bu parçaları bu eşyalara sentezliyoruz arkadaşlar. Bunlara sentezleyebiliyorsunuz. Her girdiğinizde yüz yirmi ve yüz kırk arası parça elde ediyorsunuz. on tanesiyle bir tane bundan elde ediyorsunuz. Bu da size gün, her girişinizde on iki ile on dört arası bir set taşı vermiş oluyor. üç tur girseniz arkadaşlar minimum on iki desek on iki, yirmi dört, e, otuz altı mı yapıyor? otuz altı yapıyor arkadaşlar. Günlük üç tur girerseniz günlük otuz altı parça elde edebilirsiniz arkadaşlar. Günlük otuz altı parça demek de bunlar şu anda elli, yani üç günde bir tane takınızı yapabilirsiniz. Toplam üç, altı, dokuz günde siz bu takılarınızı sıradan set yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunu da anlattığıma göre <clears throat> bugünkü videomuzun sonuna gelebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.